Rüyalar üçe ayrılır. Rahmani rüyalar, bilinçaltı rüyaları ve şeytani rüyalar. Rahmani rüyalar haber, uyarı ve müjde niteliği taşıyan rüyalardır. Şeytani rüyalar ise iyiyi kötü, kötüyü iyi gösteren rüyalardır. Bilinçaltı rüyaları ise gün içerisinde yapmak zorunda bırakıldığımız veya yapmak isteyip de yapamadığımız durumlardan dolayı gördüğümüz rüyalardır. Bu yüzden rüyalarınızı araştırırken arkadaşlar internet sitelerinde değil, rüya yorumcularını rüyalarınızı tamamen hatırladığınızın en ince ayrıntısına kadar yazmanızı tavsiye ediyorum. Ve unutmayın ki eksik anlatılan rüyaların yorumu eksik veya yanlış olur. Bu yüzden kesinlikle ve kesinlikle dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Videolarıma rüyalarınızı yazarsanız ücretsiz bir şekilde yorumluyorum. Her pazartesi ve cuma günü yorumlamaya çalışacağım. Tabii Allah bir kaza ve bela vermezse inşallah yorumlamaya çalışacağım. Telepati, astral seyahat hakkında birçok açıklamalarım vardı. Daha önce de yapmıştım. Bunları tekrar izlemenizi tavsiye ediyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun. Dua edin. Dua ile kalın.